Faranjit ve ses kısıklığına karşı çay reçetesi. Faranjit, yutak bölgesinde oluşan iltihabik bir yapıdır. Viral, bakteriyel sebeplerle oluşabildiği gibi, kişisel yaşam alışkanlıklarına da bağlı gelişebilmektedir. Kafein ve alkol içerikli içeceklerin fazla tüketimi, reflü, sigara kullanımı ya da alerjik sebepler, ses kısıklığına yol açmaktadır. Sürekli tekrar eden faranjit problemi için ve aynı zamanda ses kısıklığına karşı, üçlü bitki karışımından oluşan çay reçetemiz bulunuyor. 2 yemek kaşığı ebegümeci, 1 yemek kaşığı sığırkuyruğu ve 1 tatlı kaşığı kuşburnunu güzelce harmanlıyoruz. Elde ettiğimiz karışımdan 2 tatlı kaşığı kadar alarak 1 su bardağı kadar kaynar su içerisine atıp 10 dakika kadar demlenmeye bırakıyoruz. Günde 3 fincana kadar tüketilebilir. Özellikle profesyonel olarak sesini kullanan kişiler için mükemmel bir çay tarifidir. Yıl içerisinde belli aralıklarla yapıldığı takdirde, faranjit ve ses kısıklığı problem olmaktan çıkacaktır.